Uzman psikolog ve aile danışmanı ve seyahat ya Resulallah <laughs> diyen e, Burakhan Bars e, beyefendi ile birlikteyiz. Efendim e, bugün e, biraz kendinizden bahsedin, düşüncelerinizi dinleyelim. Daha sonra seyircilerimiz merak etsinler yaptığınız hizmetleri ve aldığınız eğitimleri ve günümüz ve gelecekteki projelerinden biraz aydınlanalım. Ne dersiniz?
Peki, konuşalım hocam. Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Fakat boğazımda ufak bir e, anksiyete olduğu için belki sesim sizin kulaklarınızı tırmalayabilir. Şimdiden kusura bakmayın lütfen.
Estağfurullah, ne demek?
Ee, ben kısaca şöyle özetleyeyim kendimi. Anne babasının ilk çocuğu olarak dünyaya gelmiş. Fakat bir hedef tahtası gibi yetiştirilmeye maruz bırakılmış.
Evet.
Dolayısıyla onun verdiği acıdan, ızdıraptan dolayı da kendisini bu alanda bulmuş bir e, eğitimciyim diyebilirim.
Yalnız değilsiniz. Birçok e, psikoloji alanına ilgi duyan birçok psikolog bu tür e, deneme yanılma tahtalarına konmuş, oturtulmuş olabilir.
Evet. Hı hı.
Ama siz başınıza gelen iyi olayları iyi değerlendirip kötü olayları da psikoloji biliminin ışığında, hatta nöropsikolojinin ışığında ışıklandırmayı, aydınlatmayı, bundan bir e, otopsi raporları çıkartıp e, insanlığa faydalı çalışmalara yöneltmişsiniz.
Hı hı. Nöro, evet.
Ne güzel.
Evet.
Acılarım ben, dertlerimle baş başayım, travmalarım batsın bu dünya dememişsiniz. Yani çıksın, aydınlansın bu dünya demişsiniz.
Evet.
O yüzden rahat olun.
Aynen. Evet.
Sesinizin detonesi olur, heyecanınız olur. Her şey programın özüdür.
Hı hı.
E, programa renk katar efendim.
Evet.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Ee, ve tabii psikoloji, sosyoloji ve felsefe bilimi e, gerçekten hayattaki temel taşlar. Dolayısıyla bir insanın hayatta kalması, doğumdan ölüme kadar bu üç bilime vakıf olması bir kaçınılmaz gerçek. Madem öyle, o halde bu bilimin içine girelim dedik. Ne var? Çünkü biliyorsunuz insan psiko, sosyo ve biyodur.
Bravo.
Yani üç bilimin birleştiği bir canlıdan, bir mekanizmadan bahsediyorsunuz. E sadece robot tarzında bir mekanizma değiliz biz. Aynı zamanda duygu ve düşünce de var. Yani programlanabilen bir yaratık değiliz. Ya da kim programlamaya çalışırsa yanılmıştır bir şekilde. Dolayısıyla üç bölüme birden vakıf olabilmek ve danışanlarımıza, hastalarımıza daha sağlıklı bir yaşam standardı, yaşam rehberi olmak için şu anda hizmet vermek durumundayız.
Evet, bravo. Peki verdiğiniz hizmet alanları nelerdir? Mesela bebeklere ne gibi hizmetleriniz var? Veya sizin takımınızdaki arkadaşların, yani bir bebek psikolojisiyle ilgili insanlar ne gibi hizmet alabilirler?
Hı hı. Hı hı.
Hatta bunu hamilelik dönemiyle de başlayabiliriz.
Şimdi şöyle ki Benim lisanstaki tez konum anne babaların çocuk yetiştirme tutumları üzerineydi. Aslında anne babaların çocuk yetiştirme tutumları ile ilgili e, birçok yazılmış araştırmalar, yapılmış araştırmalar, yazılan tezler var. Ama ben daha farklı bir şey olsun istedim. Anne babaların birinci çocukları yetiştirirken göstermiş oldukları tutum, rol ve davranışları ile sonraki çocukları yetiştirirken göstermiş oldukları tutum, rol ve davranışları arasındaki farkları gözlemlemek istedim.
Peki ne gördünüz? Ne gözlemlediniz?
Ee, çok ne gözlemledim? Şunları gözlemledim. Birinci çocuğun yetiştirme tarzlarıyla anne babaların, ebeveynlerin ilk çocuklarını yetiştirdikleri tarzla sonrakileri yetiştirdikleri tarz arasında fark olduğunu gördük.
Ne gibi farklar var?
Mesela son çocukların biraz daha rahat yetiştiğini, ilk çocukların biraz daha baskıcı ve otoriter yetiştiğini, biraz daha baskıcı, otoriter, koruyucu, istekçi anne baba tutumuyla yetiştiklerini gözlemledik. Son çocukların biraz daha demokratik anne baba tutumuyla yetiştiğini gözlemledik. Anne babaların biraz daha e, bir uzmana baş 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 e, vursam veya bir eğitimciden e, destek alsam, yardım alsam dediğini gördük son çocuklara doğru.
Yani bir anne baba okulunda okusalar ne olur? Bu farklar daha mı az olur, daha mı e, dengeli çocuk büyütmüş olurlar?
Yani bir anne
Çünkü birinci çocukla ikinci çocuğun büyütülmesi arasında e, verilen eğitimle ilgili çok ciddi e, farklar var. Dere ile tepe gibi.
kesinlikle, kesinlikle.
Yani.
Mesela bir örnekle açıklamak istiyorum. Hiç unutmuyorum. Lisans tezimi yazarken e, mülakat yaptığım hanımefendilerden bir tanesi bana şöyle söyledi. Hocam dedi, benim kızım e, düştü ve gözünü sehpaya çaktı.
Evet.
Ben dedi klasik anneler gibi ah masa, eşek masa, kızıma neden vurdun demedim dedi.
Bravo, bravo.
Kızıma kendi dikkatsizliğinden dolayı başını masaya çaktığını anlatmaya çalıştım dedi. Şimdi bu bir tutum. Bir de başka bir danışanımız vardı.
Evet.
Pardon. Başka bir mülakat yaptığımız bir annemiz vardı. Ee, hocam dedi, benim çocuğum tırnak yiyordu. Ne yaptınız dedim. Çocuğumun dedi parmaklarını böyle tuttum, oraya sopayla vurdum dedi. Tabii parmaklar şişti, o tırnak kırıldı veya bir şekilde yara aldı o parmaklar.
Acı çektim.
Aynen acı çekti. Diğer çocuğumda da dedi aynı sıkıntıyı gördüm ama dedi bu sefer farklı bir yöntem uyguladım. Tabii ben de sevindim, hani bir uzmana başvurmuş. Hocam dedi komşuma sordum. Peki dedim komşun ne yapmış? O da dedi tırnaklarına kırmızı biber sürmüş.
Evet.
Yani <laughs> yani ben anladım ki <clears throat> aslında ilk çocuklar biraz daha hani e, saldım çayıra, Mevlam kayıra mantığıyla büyümüşler.
Meşhur yöntemler.
Yani herhangi bir uzman yardımı almadan. Hele hele işin çok daha enteresan bir boyutu var.
Her nesil anne babasını eleştirmiş ve onu kabul etmemiştir. Doğru mu?
Evet, doğru.
Hani işte kuşak çatışması dediğimiz o kavram herkesin dilindedir. Ama gel gör ki tezimi yazarken ben şunu gördüm. Ee, iki kişi birleşiyorlar, evleniyorlar, bir çocuk dünyaya getiriyorlar. Tabii her ikisinin de mesleği var. Ee, çalışıyorlar ve hali hazırda bir çocuk var. Ve o çocuğu da yetiştirmek gerek. E peki anne babada çocuk yetiştirecek donanım yoksa, e daha önce de çocuk sahibi olmadılarsa ve tecrübe de yoksa ne yapacaklar? Hemen anne baba yeni anne baba olmuş. Bu ebeveynler hali hazırda bir anne baba rehberi arıyorlar. O rehberde kimler? Kendi anne babaları. E ama hani az önce beğenmiyordun. Hani beş yıl önce, on yıl önce sen anneni babanı ee, suçluyordun. Siz hatalısınız, beni yanlış yetiştirdin diyordun. Ama şimdi sen kendi çocuğuna kendi anne babanın yöntemlerini uygulamaya başladın. E bu sefer ne oldu? Hata tekerrür etti. Yani hatanın üzerine bir yenilik koyamadık. Ya da hatayı yok edebilecek bir şeyler yapamadık. Çünkü aynı rehberi aldın, aynı kitabı, aynı sözel o kitabı aldın, kendi çocuğunu da uygulamaya başladın. Çok enteresan bir örnek daha. Ee, bir babaya sordum çocuğunu neden dövdün diye. Hocam dedi, çocuğum benden arabayı istediği için dövdüm. Tabii benim babam da bana arabayı vermezdi. Ee, benim de damarlarım yekindi tabii esnada. Ya dedim bir evlat babadan arabayı istedi diye o çocuk dedim dövülür mü?
Değil mi? Hiçbir açıklama yok.
Aynen.
Bam güm.
Hocam dedi çocuğum on altı yaşında. Araba kullanmayı biliyor ama ehliyeti yok. Ben dedi bu çocuğa arabayı vereceğim. Olur da dedi kaza yaparsa, olur da bir çocuğu bir insanı öldürürse, arabayla ezerse, hem bir can gitmiş olacak, hem o giden canın annesi babasının yüreği yanacak, hem arabayı bağlayacaklar, hem bana ceza verecekler, hem oğluma hapis cezası verecekler, hem de oğlum kanun önünde haklı da olsa katil durumuna düşecek dedi. Şimdi bu adamın cümlelerine bakacak olursak bu adamın eli öpülür.
Adam haklı diyeceğiz.
Adam haklı, gayet güzel.
Ama
Ama gel gör ki peki dedim sen çocuğuna böyle anlattın mı? Hayır hocam böyle anlatmadım çünkü o baba olursa anlar dedi.
e, baba olmasını mı bekleyeceğiz?
İşte baba olursa anlar, anne olursa anlar dediğimiz yerde evladın kalbi nasırlaşır.
Ya
Evladın sevgisi ve saygısı ana babaya karşı nasırlaşır.
öfke, düşmanlık olur. Değil mi?
Aynen.
Kafasında bin bir şey yanlış yorumlayabilir. Ama açıklama yapsa sana veremem ya da on sekizinde vereceğim çünkü.
Çünkü diye bir kelime var sözlüğümüzde.
Hı hı. Aynen.
Bizde yetmiş bin kelime var maşallah.
Aynen.
seksen bin diyen dil bilim uzmanları bile var yani.
Evet.
Hiç kimsede olmadığı kadar türlü türlü e, kelimeler, sözcükler, benzetmeler, atasözleri var.
Evet.
E, ağzımız, dilimiz de var, kafamız da çalışıyor.
Evet.
Ama niye? Hep ben bilirim. Bir uzmana, sizler gibi bir uzmana danışılmadığı için ehli, kendisi ehliyetsiz anne baba.
Evet.
Kendi ehliyetsiz birey, psikolojik men ehliyetsiz yani.
Evet. Evet.
E, birey ehliyeti almamış, bireysel psikolojik danışmanlık almamış.
Evet.
Birey, e, karı kocalık e, sertifikası eğitimi yok. Böyle bir eğitime gitmemiş.
Hı hı.
Sonra e, sizin bu, bu tür faaliyetleriniz de var. Onu bildiğim için biraz şey yapıyorum. Gerek MyLife Psikolojik Danışmanlık'ta da böyle hizmetlerimiz var.
Teşekkür ederim.
Yani anne baba okuluna gitseler de deneme yanılma değil de bam güm dövmek yerine kafalarındaki o geçen tilki ya da düşünceleri elli yıl yirmi yıl sonra anlamasını beklemeden çocuk anne, çocuk ebeveyn arasındaki bağ kopmadan bunları pekala hem demokratik hem de tatlı bir disiplin, konsensus ve koro halinde yaşayabilirler.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Herkes pozisyonunda, sınırında ama öbür türlü çocuğu küstürse şimdi. Her araba istediğinde bu Pavlov'un köpeklerindeki deney çocuğu mu da bu?
Evet. Evet.
Köpek en iyi mi de vuruyor? Kaldı ki köpek en iyi bile ve hayvan bile dövülüp sövülmemeli artık.
<laughs> Evet.
Hangi devirde yaşıyoruz? Yani sizler gibi uzman psikologlar, pedagoglar, psikiyatrlardan aile evlilik danışmanlarına değerli seyirciler müracaat edin, müracaat edin, müracaat edin.
Hı hı.
Bir bilene sorun. Sora sora Bağdat bulunur diyorsunuz ama sora sora psikoloğun, aile danışmanının, işte anne baba <laughs> okulunun yolunu bulamıyorsunuz. Yani nedir bu e, internetteki haritaları, e, konumları, yani gırla gidiyor, bilmem ne restorantın konumu, bilmem e, ne eğlence merkezinin konumu. Yaz internete gir, psikoloğun konumu, aile danışmanının konumu, ben hamileyim, al sana hamile danışmanlığı, al sana ebeveynlik. Ondan sonra da tabii konuşacağız hocam. Buyurun devam edin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sizin sözünüzü kesmeyeyim.
Estağfurullah hocam. Ve e, şunu gördük ki tezin sonlarına doğru e, yani Türk örf ve adetleriyle yetişen anne babaların genel tutumlarında şunu gördük genel anlamda. Anne babalarımızın niyetleri iyi, amelleri bazen kötü olabiliyor.
Bu kadar.
Kesin niyetleri tüm anne babaların yüzde doksan dokuz virgül dokuz bazı böyle e, <clears throat> hasta ruhlu aileler dışında hasta ruhlu ebeveynler zaten onlar istisnadır.
Kesinlikle. Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama e, tüm anne babalarımızın niyetleri halis mulistir.
Hı hı.
E, ama travmatik sonuçları olabilir, yanlış olabilir. Bunu da ben en iyi bilirim, ben anamdan babamdan böyle görüp, gördüm deyip bilgilerini güncellemediği için. Yani hangi çağdaki, hangi kuşaktaki çocuğa veya bebeğe veya gence hizmet verdiğimizi, anne babalık yaptığımızı iyi bilmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Hani bizim dönemimizde geçen kurallar şimdi geçmiyor. O yüzden bizim dönemimizdeki telefonu güncellediğimiz gibi, yenilediğimiz gibi günümüzdeki teknolojiye paralel bir şekilde hatta birkaç adım önde psikolojimizi, sosyolojimizi, hatta felsefeye bakışımızı da
Evet.